Fix Borsa kanalında herkese merhaba, kolay gelsin. Yasal uyarı yapalım her zamanki gibi, al ya tut tavsiyesi yoktur. Bugün bir arkadaşımız e, Van Gıda ve Konfor hakkında e, bir mesaj atmıştı videonun altına. E, daha önce Van Gıda'yı ben e, canlı yayında ve e, normal videosu yapmıştım. Oradan bakabilir arkadaşınız. Canlı yayınlarda da vardır. Biraz önce vid- attığım videoyu fakat ses problemi olduğu için şu an tekrar geri atıyorum. E, bakalım şu an yeni sistem üzerinde artık e, daha güçlü işlemler yapacağımızda, işlemlerden ziyade daha güçlü e, hisse yorumları yapacağımızdan artık hisselerin günlük olarak ayıdan boğadan olduğunu tek tabloda halinde göreceğiz biz burada. Şimdi bu bize neyi gösteriyor? Şu an e, saatlik olarak boğa, dört saatlikte boğada, haftalıkta boğada, yalnız sadece burada günlük olarak ayı bölgesinde. Günlük olarak ayı bölgesinde olduğu için hisse biraz hareketsiz olur ki hareketsiz oluyor son zamanlarda ayı bölgesinde olduğundan dolayı. Haftalıkta boğada, aşağıdaki tabloya bakıyorum ben. Haftalıkta boğada ama boğası nedir? Çok güçlü. Ee, günlük olarak ayıda ama ayısı nedir? Zayıf olarak gösteriyor. Bakın burada yüz üzerinden almış olduğu puanlar gösteriyor. Genel puanı kaç? Bu konfor hissesinin şu an için geçerli puanı seksen bir puanı yüz üzerinden. Yani şu an için e, momentumu, gücü bakımından, e, ayı boğa bakımından herhangi bir sıkıntısı olduğunu e, olduğunu söylemiyor. Peki biz bunu e, artık trend olarak değerlendirelim. Peki bu hisse buradan buraya niye düştü? Önce onu görelim. Buradan buraya niye düştü? Şunu da bir kaldırayım aslında. Tablolara kaldırayım. Kafanız karışmasın. Ee, buradan buraya düşmesinin nedeni şuradan gelen bir sarı trendimiz vardı. Şu sarı trend. Bu sarı trendi ne yaptı? Kırdığını görmüş olsaydık eğer biz burada nerede kırdı bu e, burayı şu seviyede kırdı. Yaklaşık oraya yirmi seviyesinde kırdıktan sonra sonra ne yapıyor bunun? Yüksekliği kadar formasyon gereği bu kadar yüksekliği kadar aşağı düşmesi beklenir. on üç T L'ye ve on üç T L'ye düşmüş. Akabinde ters bayrak yaparaktan on bir altmış dörde düşmüş. Yani e, bundan sonra tekrar toparlanması için, yani günlüğün de tekrar geri e, toparlanması için hissenin şuradaki belirlediğim on üç yirmi üç üzerinde kapanışlar yapması lazım. Bu on üç yirmi üç üzerinde kapanış yaparsa artık bu hisse yavaş yavaş momentum daha güçlü hal alacağını ve e, kendisini e, rahatlatıcı olan bölgeye on üç on dört bandını atarsa e, rahatlama bölgesine geçeceğine inanıyorum. Peki e, şurada güçlü bir direnci vardı. Şu aşağıda tabloda göstermiş. Nedir o da? on iki yirmi sekiz değeri. on iki yirmi sekiz değerine bakalım. Pembe renkli göstermiş. Yani pembe direncimiz şu dirençtir. Şu direnci kırarsa şuradaki pembe renkli, o zaman bu hisse tekrar e, ileride yükseliş potansiyeli yavaş yavaş gösteriyor. Peki bunun e, haftalık grafiğine bakalım. Haftalık grafiğine baktığımızda evet maalesef ki yine burada ne vardı? Şu trendi kırdığı için e, sıkıntılar o yüzden yaşadı. Keşke bu trendi kırıldığını daha önce görmüş olsaydık veya Hiç tren, e, teknik analiz bilmeyen arkadaşlar e, üstadlarına veya bilenlerine sormuş olsaydı burada ona göre gardını alabilirlerdi. Yani ama sağlık olsun diyelim. Burada bizim en fazla e, üzerine durduğumuz diğer önemli desteğimiz vardır. Bakın arkadaşlar, o da şu destektir. Şu desteği size göstereyim. Şu destektir. Bu desteği eğer ki kırarsa artık felaket tellalları daha fazla e, konfortta gelişebilir. Çünkü ayrı bir sıkıntılar gündeme gelebilir diye düşünüyorum. O neye tekabül ediyor? Sarı renkli bir trendimiz. Baktığımız zaman hata yapmayalım diye direkt tablodan kuruşu kuruşuna sarı renklinin desteğine bakalım. Sarı renkli ve bu sarı desteği neymiş? on elli iki. on elli iki altıda kapanış yapası hissede sıkıntıları yaşatır. on elli iki güçlü destek, on üç yirmi üç güçlü direnç. Şu an muğlak, muallakta karar bölgesindedir hissemiz. <coughs> Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.